Şimdi yine yapalım.
Ay iğne de mi yapacaksınız?
Evet.
Neresine?
Koluna tabii.
He tamam, yapın bakalım. Ay acıdı ya çocuğum. Acıdı. Acıdı mı? Ay gülüyor. Gıdıklanmış. Acımamış. Ay ilahi kızım ya. İyi misin? He? Ay bu da hemen oyun peşinde. Doktor hanım daha bu iyileşmeden oyun peşinde ya. Oynayalım kızım. Evet buradayım. Korkma, merak etme, buradayım. Ay C E yapıyor bana. Ay yavrum benim iyileşti sanki doktor hanım.
Ağzına,
İğneniz çok iyi geldi.
ağzına bakalım. Aa, ay tamam.
Aç kızım ağzını. Seni görebiliyorum diyor doktor hanım. Duydunuz mu kızımı?
Tabii görecek.
Aa, göremiyor artık. Kapatmış. Niye kapattınız kızımın ağzını ya? Buradayım buradayım, hiçbir yere gitmedim. Sakin ol.
Saçların, saçları biraz kirpik dolaşmış. Onları alıp atacağız.
Ya siz kuaför müsünüz, doktor musunuz ya? Siz benim kızımın kaş- saçına dokunmayın lütfen.
Mecburum.
Ay inanmıyorum. Ne yapıyorsunuz? Saçını yoluyor kızımın. Bırakır mısın saçımı kızımın?
Bak küçücük kılalım.
He. İltihap mı kapmış?
Evet. Hapşırığındaki bulaşıklardan mikrop kapmış, onları alıyorum.
Evet. He anladım. Teşekkür ederiz doktor hanım. Çok ilgilisiniz. Kızım gördün mü mikroplarını temiz. Gıdıklanıyorum diyor. Gı- Acıktım diyor.
<laughs>
Yemek verebilir miyiz?
Verin tabii.
Tamam kızım. Doktor hanım gitsin mi yiyeceğim? Ya gıdıklanıyorum diyor ama.
Ateşinizi ölç. Ateşinizi ölç.
Sizinle oyun oynamak istiyormuş doktor hanım.
Tabii.
Tabii oynarız diyor. Aa çatlak patlak oynayalım mı dedi. Doktor hanım oynuyor. Biraz daha oynayın ama ya kızımla.
Ateş.
Evet buradayız. Çatlak patlak yüz yuvarlak kremalı börek sütlü çörek çek. Yavrum elini çek.
Ay, ateşi yetmiş derece.
yetmiş derece mi? yetmiş derece mi olur doktor hanım ya? Siz iyi misiniz? Kafayı mı yediniz acaba?
Bakın.
Siz doktor olduğunuzdan emin misiniz?
Evet.
Kızım ya yetmiş derece diyor. Of elim yandı gerçekten, çok yüksek derecesi. Ona ne yapacaksınız?
Kıllarını.
Ya siz neden benim çocuğumun kıllarına taktınız? Ay çekiyor saçını, inanmıyorum. Bırakır mısınız? Ay yoldu saçını.
Bak şurada ne var?
Ne var? Evet. Örnek mi alıyorsunuz? İncelemeye mi göndereceksiniz?
Evet.
Peki incelensin. Yapacak bir şey yok. Kızım incelenecekmiş saçın. Biraz dayan anne. C E diyor bu da ya. Ne C E'si kızım? Ben de seni görebiliyorum. Doktor hanım sizi görebiliyorum ne yaptığınızı diyor.
Anneciğim nereye gittin? Buradayım annem, buradayım, sen merak etme. Ay yeter bence o kadar örnek. Yeter, kızımın saçlarını yoldunuz ya. Allah Allah. Bu nasıl doktor kızım ya?
Ay kremi sürmedik koluna.
Krem mi? Neden süreceksiniz kremi?
O sizin krem değil.
Yo, benim kremimi demedim. Çocuğa neden krem süreceksiniz dedim.
İşte çünkü iyiliği için kolları yüzüne maske yapmalıyız. Çünkü ne doktora kalmalı.
Hmm, peki sürün o zaman. Yapacak bir şey yok. Kızım sakin ol. Oh, mis gibi. Bu yüzündeki izler geçer mi iyileşince?
Size de süreyim isterseniz.
Hayır, bana niye sürüyorsunuz ya? Hayır ya, gider misiniz? Bana süremezsiniz doktor hanım.